Herkese merhaba canlar, Yeliz ben, videoma hoş geldiniz. İnşallah çok ama çok iyisinizdir. Evet canlar, bugünkü mesajınız ne bilmeniz gerekiyor? Size meleklerden mesaj ve tavsiyeler neler? İlk kartla da başlayalım. Çıkan ay vay vay. Vay vay. Peki. Eğer etrafında sessiz kalmanla ilgili bir baskı oluşursa git bir mikrofon al ve daha sesli konuş diyor. Özgürlüğün için mücadele et. Yoksa bütün dünya sadece bir hapishane. Bazı şeyler kırıldığı zaman tamamlanır diyor. Evet. Kırıldığı zaman tam olur aslında diyor. Konuş diyor canlar. Özgürlüğün için mücadele et. İsteklerin için, yaşamak istediğin hayat için. Yoksa bir hapishanede gibisin. Bütün dünya bir hapishane. Çok güzel bir mesaj canlar. Konuşun. Ve bir şeyler sizi, bu kendi içinizdeki baskı da olabilir, etraftaki baskı da olabilir, insanlar olabilir ya da mantığınız olabilir. Ne zaman böyle bir şey hissederseniz alın bir mikrofon, daha sesli konuşun. Burada şimdi canlar bir kızgınlık enerjisi çalışıyor. Bu enerjinin de arınmak, bu kızgınlık enerjisinden, öfke enerjisinden arınmak gerektiğini söylüyor. O canlar dikkat edin, kıskanılıyorsunuz. Burada cezalandırmak, kıskançlıktan dolayı sizi biri cezalandırmak isteyebilir. Yani bu mobbing yaparak mesela. Burada biraz böyle farklı rotalar almak gerektiğini söylüyor. Bazı düşmanlıklar olabilir. Sinsi sinsi bir düşmanlık olabilir. Kıskanıldığınız için size dostane yaklaşıp sonra sizi üzebilir bu insanlar ya da insan aşağı çekmeye çalışabilir. Bu da sizin içinizde bir öfkeye sebep olabilir. Ama melekler diyor ki rotanı tamamen değiştir. Ve güven. İnan ve güven. Canlar bu siz de olabilirsiniz. Bir insanı kıskandığınız için o insana içten içe bir öfke besliyor olabilirsiniz. Ve güven problemi yaşıyor olabilirsiniz. Ve farkında olmadan o insanı cezalandırıyor olabilirsiniz. Kendiniz de cezalandırıyor olabilirsiniz. Burada da yine rotayı değiştirmekten bahsediyor. Güvenmen lazım diyor yani. Senin güvensizliğin kendi içindeki kıskançlığın aslında. Ama devam edelim bakalım. Belki iki yorum da geçerli, belki tek yorum geçerli. Bakalım hangisi?
Burada kartlar canlar, enerji kartları, hayat enerjisi kartlarında yine bağlantılar çıktı. Bakın bu aralar bağlantıları çok seviyor, çok veriyor. Canlar, bağlantılarınıza çok dikkat etmeniz lazım. Belli ki kalması gereken ve gitmesi gereken bağlantılarınız var sizin. Size hem iyi gelen hem iyi gelmeyen ve orada bir denge kurmanız lazım. Bir temizlik, bir arınma yapmanız gerekiyor. Ve burada bir de bütünle de bağlanmaktan bahsediyor. Yani unutma ki sen bütünün bir parçasısın ve her şey senin için oluyor. Bütüne bağlan, yani evrene bağlan, bütüne bağlan, onun bir parçası olduğunu hisset. Kalben büyümek canlar. Hiçbir zekice düşünce kalbinin olgunluğunun yerine geçemez. Kalbin hissettiği ve kalbin deneyimleri her zekice fikirden ve düşünceden daha olgundur, daha haklıdır, daha doğrudur. Ve sen ancak kalbini dinlersen, bu duyguları dinlersen ilerleyeceksin. Ve içinde de bir ateş yanacak ve bir ışık yanacak, hayat ışığı yanacak içinde. Sen parlayan bir ışıksın. Sen aydınlık bir sevinçsin. Sen yaratıcı enerjinin, yaratıcı kaynağın en güzel enerjisisin. Sen sevgisin, sen aşksın, sen duyarlılıksın. Sen almak ve vermeksin. Sen sessizliğin melodisisin. Sen gündüzsün, sen gecesin. Sen olmaksın ve sen gitmeksin. Sen her şeysin, sen hayatsın. Canlar burada çok büyük bir olgunlaşmaktan bahsediyor ama. Gerçekten. Biraz bu bağlantıyla alakalı kalbinize bağlanın canlar. Kalbiniz sizin şu anda her şeyi daha iyi biliyor. Mantığınızdan da zekanızdan da daha yüksekte. Zekice zannettiğiniz hiçbir düşünce öyle olmayabilir. Bu dünya için zekice olabilir ama kalbiniz için, ruhsal büyümeniz için ve geleceğiniz en yüksek nokta için o en zeki düşünce küçücük bir nokta bile değil canlar. Bunu söylüyor. Biraz daha kendini yine canlar ruhsal büyüme verdi. Şimdi biraz sakin olma, sessizliğin tadını çıkarma zamanı. Biraz daha böyle kendinizi serbest, özgür bırakın. Çünkü büyüyorsunuz. Ruhsal olarak büyüyorsunuz canlar siz. Ondan sonra kutlayacak nedenleriniz olacak diyor. Burası.
Bir kısa bölmek durumunda kaldım. Şimdi devam ediyorum. Bakalım 3 ana konu bugün için sizi verdi. Burada özellikle hanımefendileri verdi. Burada çünkü aynı kartın bir de beyefendi kartı var. Özellikle hanımefendiler için, beyefendiler için de varsa kalbinizde bir hanımefendi ya da aklınızda bu bir bayan, anneniz de olabilir, kız kardeşiniz de, aşık olduğunuz kişi de. Burada bir de hırsız verdi canlar. Dikkat etmek lazım. Bir devam edelim. Aşıklar, eyvah. Ha, canlar. Bıçağın anlamı da bitişti, bitmekti, ayrılıktı diye hatırlıyorum. Aşıklar zaten tamamlanmak, aşk, aşka gelmek ama yanındaki kartlar çok iyi değil. Yani bıçak hiç iyi olmamış. Bıçak der ki dikkat etmek lazım. Bir mobbing durumu, bir kriz. Ciddi, ciddi durumlar var canlar. Dikkat etmek gerekiyor. Yani ve burada işte bir kısa kısa hastalık, yani bu ruhsal olarak üzülmek, canlar. Burası bir de hırsız kartı. Okey. Şimdi burada kıskançlık da çıkmıştı. Yani canlar bu kalbinizde bir insan varsa ya da ya aşıkları verdiği için burası bir aşk durumunu anlatıyor. Kalbinizdeki insan canlar sizi birinden kıskanabilir ve ciddi bir tehdit altına girebilir aranızdaki bağlantı. Hakikaten size çok acımasızca davranabilir, sizi üzebilir canlar. Yani bu kıskançlık kızgınlığa dönüştüğü için, öfkeye dönüştüğü için. Oysa sizin için önemli olan konu güven. Yani güvende kalmak, inanma durumu. Burada sizi hatta şu da olabilir. Bir kıskançlıktan ötürü size iftira atması. Yani hani sizi suçlaması aslında. Başkasıyla ilişkiniz varmış gibi, hayatınızda birisi varmış gibi. Ama bu kısa. Evet bu yaşanacak diyor ama kısa bir süreci temsil ediyor canlar. Geçici bir süreci temsil ediyor. Şimdi merkezde aşk, öncelikle gerçek bir aşk var iki enerjinin arasında. Ama bu kıskançlık durumu burada canlar hani sizi genel olarak verdiği için ve burada da bir erili temsil ettiği için burada kalbinizdeki kişi sizi başkasının çaldığını düşünüyor. Burada ya kendi kafasında Kurduğu bir senaryo bu. Canlar ya da gerçekten belki de siz hayatınıza başkasını almaya karar veriyorsunuz ve burada onu bozmak isteyebilir. Dikkat etmeniz lazım. Bu dikkat et diyor bu kart çünkü. Kıskançlıktan dolayı, öfkeden dolayı size düşmanca davranabilir diyor canlar. Ve burada da işte susma, konuş. Yani sen de hakkını ara, boyun eğme diyor burada. Ya da işte bu kıskançlığa sebebiyet verecek durum her neyse canlar. Bu belki başkasından kıskanmıyor ama belki siz başka bir yere gitmek istiyorsunuz, gitmenizi istemiyor. Hani burada gelip de size dürüstçe ne hissettiğini söylemesi yerine kendi içinde o geliştirdiği bir enerji, kıskançlık ve kızgınlık enerjisi sizi kırmasına sebebiyet veriyor diyor. Ve bu işte güvenmiyor bir konuda güvenmesi gerekirken. Böyle bir durum var. Yani belki de tam tersi de olabilir canlar ama burada özellikle size attığı için size yapacak gibi geliyor bana. Bir devam edelim. Bunlar da kipa kartları. Devam edelim burada. Bir değişiklik gelmekte. Yine canlar bakın bu kartla bu kart aynı kart. Yani bir kısa üzgünlük, bir kısa hastalık durumu diyor burası. Ve yine aşkta zafer verdi. Canlar bunu geçmişte de yaşamış olabilirsiniz. Geçmişte belirli kıskançlık ve öfke durumlarından dolayı birbirinizi kırmış, incitmiş olabilirsiniz. Şimdi bir değişim geliyor burada. Bu kısa fırtınadan sonra bir değişim geliyor ve aşkta zafer sizin oluyor. Bakın burada yine bu aşkta başarmak da zaferdir. Ve ondan sonra çok huzurlu bir sürece geçiyorsunuz. Yeni başlangıç yapıyorsunuz canlar. Burada ve gayet de keyfiniz yerine geliyor artık. Yani bakın bu böyle hastalık durumundan sonra ayağa kalkmak. Şimdi canlar belki de bu geçmiş bir ilişkiyi temsil ediyor ya da geçmiş bir bağlantıyı temsil ediyor. Ve siz artık diyorsunuz ki tamam, ben bu durumu tamamen kapatıyorum. Bir değişim diyor çünkü. Ve bu değişim canlar sizin hayatınıza gerçek aşkı getirecek. Bu canlar muhtemelen geçmişte olan bir şey. Çünkü burada ruhsal olarak büyümek ve kalbiniz olgunlaşıyor sizin. Siz geçmişte ciddi bir şey yaşamışsınız. Ve bu durum sizi büyütmüş, ruhsal olarak büyütmüş, kalben büyütmüş. Şimdi burada diyor ki daha evet bu sürecin içerisindesin. Sisteme güven. Sonra senin kutlayacak nedenlerin olacak ve burada aşkta zaferi veriyor. Kısa bir hastalık sürecinden sonra. Yani şu durum girmiş araya geçmişte.
Ve siz aslında daha biraz bu enerjide olabilirsiniz. Bu enerji ama şu anda dönüşüm içerisinde. Yeniden ayağa kalkmak, canlanmak. Bakın burada hem odayı veriyor. Oda kartının temsili canlar huzurdur. Yani artık hani kendinle huzurlu olmak, hayatında mutlu olmak, dinlenmek, sakin, daha sakinleşmek. Ve burada da bakın siz bunu kendiniz yapıyorsunuz. Burada odasını boyayan bir kimse var. Yani siz artık kendi hayatınızı hem ruhsal olarak yükseldiğiniz için hem de kalben olgunlaştığınız için kendi hayatınızı yeni bir şekle sokuyorsunuz. Kendi istediğiniz şekle sokuyorsunuz. Ve bu size yeni başlangıçları getiriyor. Yani ya bu insanla geçmişte böyle bir insan, bu çok çok geçmiş de olabilir canlar. Mesela belki 10 yıl önce böyle bir durum yaşadınız ve o süreçte işte sizde açılan yaralar, burada diyor mesela bir şey tamamen kırıldığı zaman tamdır aslında. Yani geçmişte yaşadığınız bir durum bir türlü atlatamadınız belki ya da kısa bir yakın geçmişte olan bir şey. Belki de canlar son bir durum daha olacak aranızda. Hani tamamen paramparça olacak, tamamen kırılacak. Ondan sonra bitecek. Net olarak bitecek ve biraz orada sizi aşağı çeken bir durum söz konusu olabilir. Hani yine aynı şeyleri yaşamış olmak ya da bu fırtına, bu biraz sizi yorabilir. Neticede öyle ya da böyle aşık diyor burada var. Yani gerçek aşk var diyor. İşte bu durumdan sonra şifalanarak kalkıyorsunuz ve hayatınıza yine bir aşk giriyor canlar. Bu sefer aşkta başarı ve zafer, ya yeni bir insan giriyor hayatınıza canlar ya da bu insanla her ne kadar artık her şey paramparça olmuş gibi olsa asıl tam o zaman her şey paramparça olduğunda tamamlanacaksınız belki. Ve işte burası da size yeni bir şans, yeni bir başlangıç geleceğini söylüyor. Ya da işte sizin hayatınıza yepyeni bir insan gelecek. Onunla yepyeni bir başlangıç yapacaksınız. Ve burada zengin kızla alakalı hep sizi verdi canlar. Bu sefer beyefendiler için de geçerli. Zengin kızla alakalı sizin artık kendi ayaklarınızın üzerinizde durabildiğiniz, burada diyor zaten sesini çıkar, susma. Hani ayaklarınız yere sağlam basıyor, özgüvenlisiniz, ne istediğinizi biliyorsunuz, istediğinizde gidip alıyorsunuz. Yani her şeyi başarıyorsunuz. Artık o küçük kız değilsiniz ya da o küçük çocuk değilsiniz beyefendiler içinde. Artık büyüdüm, olgunlaştım, daha güçlüyüm ve kendi ayaklarım üzerinde durabiliyorum diyebiliyorsunuz. Bazılarınız için canlar taşınma gibi durumlar da söz konusu olabilir.
Bu taşınma size çok iyi gelebilir. Belki de size iyi gelmeyen eviniz ve siz oradan ani bir kararla taşınacaksınız. Ve bu yeni yer size çok iyi gelecek. Bazılarınız da canlar iş değişikliği yapabilirsiniz. Bu iş değişikliği size yükseliş getirebilir. Çok iyi maaş getirebilir. Hani ama bu böyle sıradan bir yükseliş değil. Gerçekten de hayat şartlarınızı ciddi ölçüde düzeltecek bir yükseliş olabilir. Ve bu sizin için bir sonraki aşama, yani bir adım daha büyüdün. Bir ya da hatta sıçrama canlar, yani bir aşama atlama değil, resmen sıçrama, sıçrıyorsunuz. Böyle durumlar veriyor. Bazılarınız belki taşınabilirsiniz. Yani ya bunun gibi şeyler, bir de çok üzüldüğünüz bir konuda da ciddi düzelmişti. Ama bu üzüntüyü tabii bu durum için veriyor. Ve bunların işte burada canlar öfke, kıskançlık yani temelinde o yatıyor. Ve sizin sınavınız güvene gelmek, kalben inanmak ve güvenmek. Hem siz hem karşı taraf. Bir taraf bu ya da iki taraf. Bunu başaracaksınız ya da işte dediğim gibi bu konuyu tamamen kapatıp yeni bir insanla çok güzel bir başlangıç yapacaksınız. Umut ve iyi adam. Bakın burada işte beyefendiyi temsil etti. Şimdi beyefendiler izliyorsa bu aşk konusunda aslında siz doyumlanıyor olabilirsiniz. Ama burada bayan çıktığı için siz diğer tarafa ne hissettiriyorsunuz onu alabilirsiniz. Yani siz böyle bir durum içerisinde uyumlanıyorsanız karşı tarafı hissettirdiğiniz durum bu. Ve burada işte sizin de güvene gelmeniz lazım ve ona güvenmeniz lazım. Belki de zannettiğiniz gibi olmayabilir bir şeyler. Ama burada nihayetinde iyi adamı ve umut verdi. Yani canlar, ben bu kart alırken de bugünün en önemli konusu, en önemli enerjisi ne diye aldım? Kilit olarak aldım. Bu iki kartı vermiş. Bu iki kart da der ki canlar, burada gerçekten sizinle yeni bir başlangıç yapmak isteyen, umut eden, yeni başlangıç için sizden bir umut isteyecek olan bir kimseyi veriyor ki bu da bu kişi. Ya da evet, ya da belki de yepyeni bir insan çıkacak ve bu sizin için umut olacak, tam istediğiniz gibi bir insan ve aşkta mutlu olabilmek için, hayalini kurduğunuz aşkı yaşayabilmek için ideal bir partner ve karşılıklı büyük aşk. Çünkü bu karşılıklı büyük aşkı temsil eder ve yeniden umudunuz olacak aşk için. Zaten canlar şu kartın enerjisine bir bakın. O kadar güzel ki. Mutluluğa doğru yürüyen, güneşe doğru yürüyen iki çift. Yani bir çift. Bu aslında burası büyük ölçüde çok güzel anlatıyor. Evet.
Canlar, ne olur ne olmaz ben şunu da söylemek istiyorum. Bakın, eğer belalı bir insan varsa, sizi bir türlü bırakmayan narsist bir insan varsa, siz de zaten hayatınızla tehdit ediyorsa, o zaman işte canlar dikkat edin. Sizin için de evet burada siz de hayatınızda büyük bir yenilik yapacaksınız. Büyük bir dönüşüm içerisine gireceksiniz. Ve hatta hayalini kurduğunuz aşkı bulacaksınız ve yaşayacaksınız canlar. Ama bundan öncesinde lütfen dikkat edin. Böyle bir durum söz konusuysa, tehditler alıyorsanız ya da hissettiriyorsa size tehlikeli olabileceğini, o insana karşı önlemler ve tedbirler alın canlar. Lütfen. Evet. Canlar. Burçları unutmuşum ben. Burçları beraber çekelim bu durumda. Bakalım burçlar için bugün ne mesaj var? Evet, buradan alalım. Öncelikle Koç burcuyla başlayalım. Koç burcunun bugünkü mesajı nedir? Şu tek kart. Oo, Koç burcu aşk, aşık bir insan var ve bu insan size adım atacak diyor. Aşk. <laughs> Bir insan eline, kalbini eline almış geliyor canlar. Size adım var. Aşkla gelen bir adım. Net. Boğa burcu için mesaj. Boğa burcu çok ciddi ilerlemeler yaşıyorsunuz. Bir taşınma olabilir. Bir seyahat olabilir ama canlar çok büyük bir yeni başlangıç. Hayat görevinize doğru kadersel olarak ilerliyorsunuz canlar. Çok güzel bir kart. Araba kartı. Bu yine kadersel bir ilerleme olduğu için evlilik olabilir, yeni bir kariyer olabilir, taşınmak ama bu taşınacağınız yer sizin için kadersel olarak çok önemli olabilir. Bunun gibi durumlar siz kadersel yolunuza gidiyorsunuz. İkizler. İkizler, sizin kafanız biraz karışık, dikkat edin. İllüzyonda olabilirsiniz. Bir insan sizi kandırmaya çalışıyor olabilir. Tutmayacağı sözler veriyor olabilir. Bu her alanda olabilir. Lütfen dikkat edin. İllüzyona sizi kimse sokmasın. Yengeç.
Aa. Aa, canlar kartın içine başka desteden kart karışmış. Yengeçler siz iyi gidiyorsunuz bu ara gerçekten. Başka bir desteden bunun arasına karışmış canlar ve kart çok güzel bir kart. Evleniyorsun. <laughs> Çok güzel bir zaman önünde. Büyük aşkla karşılaşıyorsun ya da yani her şeyi şanslı bir şekilde ilerleyecek. Hamile kalmak isteyenler hamile kalacak, baba olmak isteyenler baba olacak, aile kurmak isteyenler aile kartıdır aynı zamanda mutlu aile. Aile içerisinde sorunlar yaşayanlar güzel zamanlar gelecek, neşeli zamanlar gelecek, barış olacak. Ve çok verimli bir sürece geçiyorsunuz canlar. Hani nereye dokunsanız bereket, öyle söyleyeyim. Peki, bunu ben karıştırmayayım, onun için geri <laughs> diye ait olduğu yere koyayım. Şimdi Aslan Burcu. Aslan Burcu biraz pintilik enerjisine geçmişsiniz. Güvensizlik yaşıyorsunuz. Bir şeylere sıkı sıkı tutunuyorsunuz. Yenilik enerjisi girmek istiyor ama giremiyor. Çünkü siz geçmişe çok sıkı sıkı tutunduğunuz için güvenle kendini yeniliklere aç mesajı var size. Başak Burcu. Başak Burcu aşk verdi Başak Burcu'na. Duygularınız çok yoğunlaşacak. Böyle yardımsever, şifa veren bir enerjiye geçiyorsunuz. Bir de böyle romantik duyguları olan bir insan var size karşı canlar. Bunu da söyleyebilirim. Ciddi ölçüde size romantik duygular besliyor bu insan. Ama burası daha biraz böyle eylem vermedi. Ya da yardıma ihtiyacınız olanlar size güzel bir yardım gelecek. Çok iyi bir insandan. Terazi. Terazi çok nostaljik zamanlardan bahsediyor. Bazı teraziler <clears throat> çok geçmişte bir aşkla yeniden karşılaşabilir. Bazı terazilerde böyle çok ailevi olabilir. Aile içerisinde böyle nostalji yapmak, güzel hatıralar. Bazı çocukluk temaları yüzeye çıkabilir. Çok geçmişten bir arkadaşla karşılaşabilirsiniz. Çok sevdiğiniz bir arkadaş. Ya da canlar ikinci bahar yaşayabilirsiniz. Terazi, akrep. Ay akrepler dikkat edin. Yıkılan kule çıktısı ama bu sizi korkutmasın. Bitmesi gerekenler hayatınızda artık bitecek. Siz yapamazsanız sistem yapacak. O yüzden de buna güvenin. Bu sizi korkutmasın. Yay.
Yaylar, sizler içinizdeki ilham, tutku çok yükseğe çıkacak. Bazılarınız yurt dışına çıkabilirsiniz ama çok fazla özgüvene gelmekten bahsediyor. Ve bu enerji size isteklerinizi gidip alacak cesareti verecek diyor. Ne isterseniz başarabileceğiniz bir cesarete geliyorsunuz. Bazılarınız da canlar kariyerinizde yönetici konumuna yükselebilirsiniz. Bazılarınız da kendi işinizi kurabilirsiniz. Yay, Oğlak. Oğlak, aşkta şans ve mutluluk, evlilik veya kutlayacak nedenlerin olacak diyor. Bir hedefe ulaşacaksın. Oğlak, Kova. Kovalar. <laughs> Size gelmek isteyen ama bir türlü gelmeyen bir insan var. Ama bu insan şu anda bağ ilerlemek için, size gelebilmek için bazı planlar yapıyor. Balık. Balıklara bu ara niye böyle çıkıyor ya? Bugün bir de balık dolu yeni ayı var. Balıklar, sizin biraz dinlenmeye ihtiyacınız var. Güçsüz hissediyor olabilirsiniz. İşsiz olabilirsiniz. Hiç enerjiniz yokmuş gibi. Sizin tamamen dinlenmeye ihtiyacınız var. Bir de bu canlar, bakın balıklar özellikle burada çizimi görüyorsunuz. Yani buradaki zorluk özellikle balıklar daha ağır geçiriyor olabilir. Bu durum mesela uyumlanıyorsa balık burçları sizin için daha ağır geçiyor olabilir. Ama bitecek bu yakında. Yani sizin biraz kendinizi bu ara böyle hissediyor olabilirsiniz. Bu değişecek, düzelecek, merak etmeyin. Evet canlar, umarım faydalı olabilmişimdir. Dilerim ki evrenin ve bütünün en yüksek faydasına ve hayrına olacak şekilde her şey siz nasıl istiyorsanız öyle olsun. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.